Bu saatte niye bu kadar içtin Akif ya? İş yemeğinde sarhoş oldun.
Ne iş yemeğinde sarhoş ol, ne diyorsun Allah'ını seversen ortak, ne Nebahat gibi vir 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 vir. Taksiyle giderim ben, tamam kapat oğlum, taksiyle giderim tamam.
Gerek yok, gel ben bırakırım seni.
Zahmet olmasın ya.
Ya ne zahmeti, hadi geç. Oğlum Akif Bey'in arabasını eve gönderin.
Tamam Kenan Bey.
Hadi geç. Hadi.
Tamam tamam. Oy kapat. Kapat. Ay bakalım.
Akif senin telefonun mu kapalı? Nebahat beni arıyor.
Seni mi arıyor?
Efendim Nebahat.
Kenan selam. Acil buluşabilir miyiz? Önemli bir mesele.
Anlamadım. Ne konuşacağız?
Ya Kenan kapat Allah'ını seversen, yol zaten tehlikeli.
Dur bir dakika Akif.
Akif mi orada? Ha çok güzel. O zaman ben şimdi yediği hatları anlatayım. Sen sonra detayları ondan dinlersin.
Detayları mı anlamadım. Ne diyorsun Nebahat?
Ya Kenan Allah aşkına ne saçmalıyor? Kapatsana şu telefonu. Ya Kenan Allah aşkına ne saçmalıyor? Kapatsana şu telefonu ya.
Dur bir dakika Akif.
Duramaz Kenancığım. Duramaz, duramaz. Çünkü korkuyor. Neden biliyor musun? Senin karınla ilişkisi var çünkü.
Ne?
Bunca zaman gözümüzün içine baka baka bizi kandırmışlar. Aptal yerine koymuşlar. Bu kadar iğrenç insanlar bunlar.
Sana doğum gününde aldığım küpelerin Nebahat'ın kulağında ne işi var?
Aynısından almıştır canım, ne olacak?
Bu ikisi var ya, kocamla Suzan Hanım. Yukarıda öpüşüyorlardı, kendi gözlerimle gördüm.
Biz bize sakin kafayla bir oturup konuşalım. Çocuklara bak ya. Tren gibi geçtiler üstümüzden.
Küpeler kasada demiştin.
Oraya koydum Allah Allah.
On bin dolarlık küpeyi nereye koyduğunu mu hatırlamıyorsun?
Evet hatırlamıyorum. Var mı başka bir şey?
Var. O kızın söyledikleri. Senin Akif'le aranda bir şey var mı?
Ne?
Şimdi buyur ne yaparsan yap Kenan. Beni fazla hafife aldı. Rica edeceğim sen gel hakkından.
Ne, ne diyor lan karın? He? Ne diyor?
Kenan.
Senin Suzan'la ne alakan var?
Kenan. Kenan.
Öldürürüm lan sizi.
Kenan yalan söylüyor.
Öldürürüm lan sizi.
Ya Kenan vallahi yalan söylüyor.
Gebertirim lan sizi.
Bak onu boşayacağım için iftira atıyor.
Geber... Gebertirim lan seni.
Kenan yalan söylüyor.
Gebertirim lan seni.
Kenan yalan önce konuşalım.
Geberteceğim lan sizi.
Kenan önce konuşalım. Çocuklara bak ya. Tren gibi geçtiler üstümüzden.
Küpeler kasada demiştin.
Oraya koydum Allah Allah.
On bin dolarlık küpeyi nereye koyduğunu mu hatırlamıyorsun?
Evet hatırlamıyorum. Var mı başka bir şey?
Var. O kızın söyledikleri. Senin Akif'le aranda bir şey var mı?
Ne?
Şimdi buyur ne yaparsan yap Kenan. Beni fazla hafife aldı. Rica edeceğim sen gel hakkından.
Ne, ne diyor lan karın? He? Ne diyor?
Kenan.
Senin Suzan'la ne alakan var?
Kenan. Kenan.
Öldürürüm lan sizi.
Kenan yalan söylüyor.
Öldürürüm lan sizi.
Ya Kenan vallahi yalan söylüyor.
Gebertirim lan sizi.
Bak onu boşayacağım için iftira atıyor.
Geber... Gebertirim lan seni.
Kenan yalan söylüyor.
Gebertirim lan seni.
Kenan yalan önce konuşalım.
Geberteceğim lan sizi.
Kenan önce konuşalım ne olur.
Geber... İkinizi birden gebertirim lan.
Ke
Sizi gebertirim.
Kenan araba. Araba geliyor. Kenan. Kenan. Kenan.